Üzümlerle dolu bir asmaydın. Nasıl oldu da kesada uğradın? Üzümün tam olacakken bozulup gittin. Hazreti Pir Allah alem buradaki asmayı insana benzetmiş. İnsanın potansiyeli, insanın yapabilirleri yapamaması. O yüzden asmayı şimdi tabii genel olarak insanlar şehirlerde büyüyorlar. Ancak köyde veya tarlası olanlar asmayı bilir. Üzüm. Şimdi asmayı normalde ekersin küçücük bir fide gibi. Ondan sonra o büyümeye başlar. Sen onun üzerinde işçilik yaparsın, bakarsın, edersin, çatarsın. Sonra ilaçlarsın. Sonra o koruk olur. Koruktan sonra üzüm olur. Önce ne olur? Koruk olur. Üzümün olgunlaşmamış haline koruk denir. Buradaki bu asma metafor benzetmesi çok hoşuma gitti benim. Asmayı bildiğimden için. Eğer o asma yedi veren ise, bir de yedi veren asmalar vardır. Adı yedi veren olarak kalmıştır. O bir başlar baharda koruk vermeye, ta sonbahara kadar hep koruk verir o. Yedi veren asma derler bizim orada. Ekşidir onun tadı ama bütün üzümler biter, her şey biter. O hala da yeşil koruk verir. Yedi veren asması diyoruz biz ona. Şimdi Hazreti Pir Bedevi'nin ağzından eşine söyletiyor. Sen diyor üzümlerle dolu bir asmaydın. Bu muhteşem bir şey. Yani sen böyle üzüm veren, üreten, devamlı türü taze kendini tutan, kendini sağlam tutan bir asmaydın. Ama senin diyor üzümlerin yenileceği zaman olgunlaşmayı bekledik. Yani koruk üzüme dönecekken sen kendi kendini kötüleştirdin, kendi kendini heba ettin ve o koruklar biz olgunlaşsın, biraz daha kemale ersin, yiyimi hoş olsun, ağza tat versin diye beklerken sen çürüdün. Meyvan olgunlaşması gerekirken meyveyi çürüttün sen olgunlaşmadan. Bu ne demek? Sen dünyevileşmemen gerekiyordu. Sen ne güzel normalde öyle bir şeydin ki sen Rüyalar görürdün, haller yaşardın, namazını kılardın, dersini çekerdin, güldür güldür zikirlere giderdin. Ama sen kalktın, nefsine uydun, kibire düştün, kendi kendini bir şey zannettin. Senden üzüm yemeyi beklerken biz, sen kendini çürüttün. Sen kendini işe yaramaz hale getirdin. Dışın çok güzel, için çürük kokuyor ama. Dışın ne güzel, nefasetli görünüyor. Ermiş, olgunlaşmış gibi görünüyor. Ama sen kendi özünü bozdun, yolunu bozdun, çizgini bozdun, geriye doğru gittin. Sen olgunlaşıp kemale erip insanlara faydalı olman gerekirken sen o olgunlaşma sürecini geri çevirdin. Bu neyle oldu? Bu dünyaya aldanmanla oldu. Heva hevese uymanla oldu. Nefsini ilahlaştırmanla oldu. Sen şımardın. Şımarınca kaybettin. Allah muhafaza eylesin. O dünya senin yakandan tuttu. Dünya senin kalbini çevirdi. Oysa hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurmuştu ki Ademoğlunun iki vadi dolusu altını olsa, malı olsa üçüncü bir vadi daha arzu eder. Ademoğlunun karnını ancak toprak doldurur. Allah tövbe eden kimsenin tövbesini kabul eder dedi. Buhari Müslim. Bunu ne zaman söyledi biliyor musunuz? Bu hadis-i şerifi. Bir yoldan geldi bir kimse, çok temiz giyimli. Buranın emiri kim dendi? Buranın emiri kim deyince peygamberi gösterdiler sallallahu aleyhi ve sellem. O dedi ki o kimse, sana hediyeler geldi. Medine'nin filanca vadisinde seni bekliyor dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kalktı o hediyeleri almak için. Dedi ki onların buraya gelmesi mümkün değil, çok büyük hediyeler. Katar katar dediler. Hazreti Abbas dedi ki, ey yeğenim, ey Muhammed. Dedi ki yükse ben yükler getiririm. Bir şeyse yardımcı olurum. Hazreti Abbas'ın içerisinde öyle bir dünya sevgisi var. Müsaade et ben seninle geleyim dedi. O da olur amca dedi. Gittiler vadinin başına. Vadinin başına gittiler. Bir katar işte zebercet, bir katar mercan, bir katar altın, ne ararsanız var katar katar.
Tabi o hediyeleri getiren kimse Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine gelen katarları, o gelen hazineleri tanıtıyor. Diyor ki şunda mercan yüklü, şunda altın yüklü, şunda gümüş yüklü, şunda şunlar yüklü, bunlar bunlar yüklü. Bunları söyledikçe Hazreti Abbas diyor ki ey Muhammed bunların hepsi senin mi? Benim amca diyor. O bir daha söylüyor. Bunların hepsi senin mi? Benim amca diyor. Tabi o gelen hediyeleri getiren tanıtıyor. O her seferinde benim amca diyor. Ondan sonra en sonunda diyor ki hepsi de senin mi? Hepsi de benim diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bakıyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri onda dünya sevgisi aşırı. Son hicret edendir Hazreti Abbas. Mekke'deki işi kol çevirmektir, faizciliktir. İlk Mekke fethedilince bugün faiz ayaklarımın altındadır. İlk kaldırdığım faiz de amcam Abbas'ın faizleridir der. Gelir dili titrek bir şekilde, ey Muhammed ben paranın aslını da mı almayayım der. Yok aslını al der ama faizlerini bırak der. İlk kaldırdığım faiz odur der. O Mekke döneminde Hazreti Abbas'ın faizciliğini yasaklamaz. Çünkü Mekke o zaman için müşrik bir devlettir. Müşrik bir devlette müminle kafirlerin arasında faiz yoktur. Hükmün çıkış noktalarından birisi de budur. Müşrik bir devlette müminle kafirlerin arasında faiz yoktur. O Hazreti Mekhul hadisi de bunu destekler. Velhasıl Hazreti Abbas Efendimiz radıyallahu anh Hazretlerine normalde göğsünü bir sıkar, böyle kucaklar onu. Sıkınca Hazreti Abbas Efendimizin ağzından simsiyah bir duman çıkar. Simsiyah bir duman çıkar. O zaman bu hadisi kutsi söyler. Adem oğlunun iki vadi dolusu altını olsa üçüncüyü ister. Adem oğlunun karnını ancak toprak doyurur. Yani sen ne kadar çok mal biriktirirsen habire daha mal biriktirmek istersin. Yaşlanırsın, yaşlandığında bile mal biriktirmenin derdine düşersin. Yani gelmiş adam 60 yaşına, hala daha kaç tezgah alacağım, kaç tezgah satacağım, kaç bin metre mal yapacağım, ne kadar şunu yapacağım, ne kadar bunu yapacağım, onu hesaplıyor. 60 yaşına gelmişsin, yaşayacağın 10 yıl daha senin. Azami.
Hadi yaşa, 75'e kadar yaşa. 15 yıl yaşa. 60 yaşına kadar yapmışsın yapacağını. Daha ne yapacağım diye uğraşıyorsun. Bırakacağım parayı sen yesen 15 yıl yiyemezsin zaten. En fazla çoluğun çocuğun torunun der ki dedem biraz daha fazla çalışıp biraz daha fazla bıraksaydı der. Ama o dünya sevgisi, dünya hırsı adam 70 yaşına da gelse bırakmaz. Dünya sevgisi var ise, dünya hırsı var ise 70 yaşında fabrika kuracağım diye uğraşır insan. Adam gelmiş 75 yaşına daha fabrikanın başında. Eyvallah. Bir şey diyemeyiz. Herkesin kendi hayatı. Allah muhafaza eylesin. O yüzden dünya şeytanın şarabı gibidir. Seni onunla sarhoş eder. Seni onunla perişan eder. Allah muhafaza eylesin. Ve insanoğlu gerçekten enteresan varlık. O dünya sevgisine kaç yaşında olursun olsun bir kaptırırsa kendini kaybolur gider. O yüzden insan dışarıda, etrafta, orada burada altın arama yoluna girerken kendi iç dünyasındaki cevherini unutur. Oysa Allah bütün insanları ahsen-i takvim üzerine yaratmış ve bütün insanların kalbine nur vermiş. O nur harekete geçtiği anda o kimse insanı kamil olur. İnsan kendi üzerinde bulunan halifelik nurunu veya halifelik nüvesini unutmuş, dışarıdan bir sürü şey arar. Allah muhafaza eylesin.